TÜİK, Aralık ayı TÜFE verisini paylaştı. Buna göre TÜFE'deki değişim, 2022 yılı Aralık ayında bir önceki aya göre %1,18, bir önceki yılın Aralık ayına göre %64,27, bir önceki yılın aynı ayına göre %64,27 ve 12 aylık ortalamalara göre %72,31 olarak gerçekleşti. Bu rakam, son 9 ayın en düşük seviyesi olarak kayıtlara geçti. Düşüş trendine girdik. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati de, enflasyonda artık düşüş trendine girildiğini açıkladı. Bakan Nebati, Aralık ayında aylık bazda %1,18 seviyesinde gerçekleşen tüketici enflasyonu ile yıllık tüfe enflasyonu 20,12 puan düşerek %64,27'ye gerilemiştir. Kasım ayından itibaren enflasyonda belirgin bir düşüş trendine girdik ve 2022 yılını orta vadeli program hedefimizin altında bir noktada kapatıyoruz, dedi. En düşük memur maaşı 10.606 TL oldu. Aralık ayı enflasyon rakamlarının açıklanması ile en düşük memur maaşı 10.606 TL olarak belirlendi. Şimdi gözler refah payında. Milyonlarca memur ve emekli enflasyonla ilgili yapılacak açıklama için meraklı bir bekleyiş içerisindeydi. Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon rakamlarını açıkladı. Rakamların açıklanmasıyla birlikte eller hesap makinesine gitti. İlk olarak en düşük memur maaşı hesaplandı. Buna göre, en düşük memur maaşı, 9105 liradan, 10.606 liraya yükseldi. En düşük memur emeklisi maaşı ise 7079 lira oldu. Refah payı eklendiğinde, bu rakamlar son zam oranları değil. Memur ve emeklilere refah payı da verilecek. %20 zam eklenirse en düşük maaş 10.926 liraya, %30 zam verilmesi durumunda ise en düşük maaş 11.836 liraya yükselebilir.